Evet Caner Bey. Şırdanınızı yiyiniz bakalım.
Önce şu ipi çekiyoruz. İp. Sonra çıkarıyoruz. Şurada. Şurada. Şurada varsa varmış. Çekelim şöyle. Hmm.
Vay yo.
Ben bunu gömerim acil ye.
Sen ye bebeğim.
Vallahi gömerim.
Ben bir tane daha söylerim, ye. Yavaş ya lan. Hayvan mısın oğlum? Zombi misin oğlum sen?
Mükemmel. Şuradan şunu çıkarayım.
Ellerini temizle.
Şöyle.
İki dakika sürmedi lan yemen.
Evet, belki bir dakika bile sürmemiş olabilir. Aslında hani yardım da daha hızlı. Kamera çekiyor.
Daha hızlı niye yiyesin ki oğlum? Zevkli zevkli yiyeceksin.
Anlayamazsın Müge Hanım, anlayamazsın.
Evet, videoyu kapanış çek bakalım şimdi.
Ne yapalım?
Videoyu kapat artık.
Tamam, kapat.
Teşekkürler de izlediğiniz için de.
Ha. Teşekkür ederim e, yememi izlediğiniz için. Afiyet olsun bana. E, siz de, siz de büyük büyük şırdanlar yiyin.
Sesli konuş.
Görüşmek üzere.
Hmm.